Bu 21. asır Türk'ün asrı olacak inşallah. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutanım.
Artık diriliş ateşi harlanmıştır.
Yeni dizi Al Sancak 19 Ocak Perşembe günü TRT 1'de.
Bu ne densizliktir? Uç beyinin makamına oturmak da ne ola?
Sen nasıl girdin içeri?
Kale tepeden tırnağa zaaf içinde. Böylesine mühim bir kale böyle mi muhafaza edilir? Ertuğrul bu kaleyi size nasıl emanet etmiş?
Sen kim olursun da bu makama oturursun? Onun hesabını ver.
Haddini bil. Sana hesap mı vereceğim? Sen kimsin?
Ben Çavdar Bey Turgut Bey'im. Sen kimsin?
Ben buraya Emir Saadettin ve Atabey Altınoba'nın emri, Sultanımız Gıyasettin Keyhüsrev'in fermanıyla Ahlat Kalesi'nden geldim. Gayrı vazife yerim burasıdır.
Sen hangi sultanı dersin kaledar?
Beyinizin öldürdüğü Sultan Alaaddin'in oğlunu derim.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi he?
Beyiniz olacak o hain, sultanın yaveri Aziz'le bir olup sultanımızı katlettiler. İmdi zindanda ölümü bekler. Gayrı Karacahisar'da, bu topraklarda benim hükmümdedir.
Fitnedir, tuzaktır bu.
Haddini bil Alpbaşı! Sesini yükseltme. Karşında devletin kaledarı var senin.
Bamsı.
Ertuğrul Bey'iniz sultanımızın yanına sinsice sokulup onu zehirleyerek öldürdü. Sultanımız Gıyaseddin katilin Ertuğrul olduğunu anlayıp bizzat yakalattı. Yakında hükmünü verir. Etlerini parça parça edecek.
Ne senin ne de seni buraya gönderenlerin buyruğunu dinleriz.
Siz devletin buyruğuna karşı mı gelirsiniz? Siz devlet obanız mı sanırsınız? Sizin de hükmünüz verildi.
Ne dersin sen be?
Sultanı öldüren Ertuğrul'la işbirliği yapmaktan suçlusunuz.